Bir gün Küçük İskender'le Cihangir'de onun evine doğru yürüyoruz. Sağanak yağmur var. Herkes koşturur halde. Birden bir şeye takıldı gözü, durdu. Ne olduğunu anlayamadım. Yürü dedi bana, geldiğimiz yolu geri dönmeye başladık. Birisinin peşinden gidiyoruz. O kadarını anlıyorum. Fakat ne yaptığımıza dair hiçbir fikrim yok. Çiçek pasajının oraya geldiğimiz zaman anladım olayı. Çiçekçi kadının peşinden gelmişiz. İskender yaklaştı kadına, elindeki boş torbaya dikkat etmiş. Ne oldu, yok muydu yemek diye sordu. Hiçbir şey anlamadan izliyorum sadece. Yoktu dedi kadın. İskender elini cebine götürdü. Çıkardığı paradan bir miktar kadına verdi. Al yemeğini, hava yağmurlu, olmaz böyle dedi. Biz sonra tekrardan geldiğimiz yere geri yürümeye başladık. Neydi bu şimdi, ne oldu diye sordum. Durdu böyle, baktı bana. Oğlum dedi, hayat bana tek pencereli bir ev sundu. Ama tek penceresi var diye de görmüyor değiliz. Meğer o kadın İskender'in sokağının başından bir yerden ücretsiz yemek alıyormuş. Yemek aldığı zaman da o torba kabarık, dolu oluyormuş. Almadığı zaman da o gördüğümüzdeki gibi boş oluyormuş. Evet, biliyoruz mesela edebiyatta ve hayatta her şey görmekle ilgili. Ama hayır, o gün anladım ben. Tek mesele o boş pencereden o boş torbayı görebilmekmiş. Benim edebiyat derslerim hep kötüydü. Hiç geçer not alabildiğimi hatırlamam. Üstüne bir de sorumsuz ve tembel öğrenci olarak anılırdım. Şimdi düşünüyorum da hızlandırılmış ve kümelendirilmiş edebi meselelerin özünü yaşamakla meşguldüm herhalde. Tüm mesele görmekti çünkü. İlhan Berk diyor ya, anlamadığım için değil, anladığım için yüksünüyorum diye. Galiba her şey bundan ibaret.